Arkadaşlar herkese selamlar tekrardan. Hayırlı akşamlar diliyorum artık. Çünkü hava bayağı karardı. Hemen hemen bu arada arkadaş ismi neydi senin tekrardan?
Celil.
Celil. Celil hocam dediğine göre, ustam dediğine göre Allah'a şükür e, soyamız gayet iyi diyor. Allah bütün çiftçilerin hepsine de bereketini göstersin. Hatta şöyle de şehrin manzarasını da göstereyim. Arkadaşlar şimdi tarlamızı biçtik. Artık eve dönüş vakti.
Al ömrüm senin, bütün derdi bana kalsın. Gülmedi gülmesi
Arabayla şu anda dönüyorum.
Aşkım beni değil bütün şehri
Allah'a şükür dönüme de galiba hani şu anda kamyonun arkasına gidemedim de ben. Kamyonun arkasına gidemedim. Kamyonu gönderdik. Yarın alacağım fişi. Tahminimize göre üç yüz elli dört yüze yakın, yani üç yüz elli kilo falan vermiş dönümünü. Ya bu da beklentimiz iyiydi. Yani üç yüzün altına düşmesin de yeterliydi bizim için. Allah bereketini versin. Allah cümlemizinkini versin. Bakalım bakalım. Artık buğdaya. Hadi herkese teşekkürler. Hayırlı akşamlar. Hayırlı geceler.